Kahramanmaraş Terziler ve Konfeksiyoncular Odası Başkanlığı'nca ne eğitimde ne istihdamda olan gençler için iş gücü piyasasını destekleme, NEET hibe tanıtım programı düzenlendi. Bu proje kapsamında gençler meslek sahibi olacak.
Kahramanmaraş'ımızı tekrar ayağa kaldırmak, tekrar eski Maraş'ımızı daha güçlü kazanmak için biz de teşkilat olarak, Esnaf Odalar Birliği odalarımız, esnaf sanatkarlarımız olarak üzerimize düşenin fazlasını yapıyoruz çok şükür. Bugün tanık olduğunuz proje gibi 4-5 projemiz devam ediyor. Bunun haricinde İMEP başta olmak üzere İDO, Kızılay, Dünya Gıda Örgütü gibi onun üzerinde kuruluşla da çalışıyoruz. Yani şu güne kadar 10 milyonun üzerinde Kahramanmaraş'ımıza fayda sağladık, esnaflarımıza, odalarımıza. Bunun bir kısmı nakit, bir kısmı makine, tesisat. Tabii en sevindiricisi de bu projelerden ara eleman yetişmesi. Şu anda Maraş'ta işverenlerimizin en büyük sıkıntısı, özellikle orta ölçekli işletmeden eleman sıkıntısı. İnşallah bu projelerle hem iş kazandıracağız, meslek edindireceğiz, hem de işletmelerimize bu sorunu ortadan kaldıracağız. Onların istediği şekilde kurslar açıyoruz, eğitimler açıyoruz ihtiyaca göre. Hem işsizlik hem istihdam, yani uçan kuşa faydası olur misali. İnşallah bunlara devam edeceğiz. Uzun bir yıllardır inşallah çok iyi diyalog halindeyiz bu kurumlarla. Sağ olsun ona da görüyor bizim iyi niyetimizi, işimizi iyi yaptığımızı. Diğer olmayan kuruluşlara da tavsiye edildiğimiz için daha dün yeni bir kuruluş geldi. İstişare ettik, toplantı yaptık. Proje hazırlıyoruz. Dediğim için her şey Maraş'ımız için inşallah bu süreci hızlı ve hızlı bir şekilde eski Maraş'ımıza kazanacağız.
Evet, öncelikle dediğimiz gibi bu projemiz Kahramanmaraş'ımıza, esnaf ve sanatkarımıza, ilimize hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. İnşallah hayırlı hizmetler yapmayı da Rabbim nasip eder. Şimdi öncelikle dediğimiz gibi programda da söylediğimiz gibi 2019 öncesi başlattığımız bir proje, Avrupa Birliği projesi 4-5 yıl gibi bir zaman sürecinde çok uğraşlar vererek ben ve ekibimle, yani biz olaraktan yoğun bir çalışma yaptık ve şükürler olsun ki depremden sonra onaylandı. Bakanlığımızla sözleşmemizi imzaladık. Bugün de açılışımızı, duyurumuzu yaptık. Bu projemiz biraz daha açmış olursak ciddi bir projemiz, 350 bin euroluk bir proje. %90'ı hibeli, %10'u eş finansman olaraktan odamızın karşılayacağı bir proje. Tabii bundan netler dediğimiz işte Net Pro ve ne istihdamda diye başlıyor. Akademi ve Tekstil ile Üretken Beceriler ismi ATÜP diye. Buradaki netler dediğimiz işte iş piyasasını güçlendirmek, boşta olan gençlerimizi istihdama kazandırmak, meslek sahibi yapmak. 90 tane stajyer öğrenci alacağız. 90 tane bu gençlerimizi konfeksiyon sektörüne kazandıracağız inşallah. Bunun en güzel yeri zaten bu projemizin sürdürebilir olması. Yani sürekli burası inşallah Adı üstünde akademi, tekstil ve üretken beceriler. Sürekli eleman yetiştireceğiz. Esnafımıza faydalı işler yapmaya devam edeceğiz. Bu bağlamda tüm katılımcı kurum müdürlerimize, esnaflarımıza teşekkür ediyoruz. Tabii bunda bir de odamız projeyi yönetiyor ama bunun iştirakçı firmalarımız var. İştirakçı dediğimiz işte genel merkezimiz var. Türkiye Terziler ve Konfeksiyoncular Giyim Sanatkarları Federasyonumuz var Ankara'da. İştirakçı. Komesop Birlik, Esnaf Odalar Birliği iştirakçı. KASÜ Üniversitemiz iştirakçı. MEM Mesleki Eğitim Merkezi iştirakçı. Halk Eğitim Merkezi. Bunun yanı sıra 3-4 tane de firmalarımız iştirakçı. İnşallah biz bu projelere devam edeceğiz. Yapmaya devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bu tür etkinliklerin olması gerekiyor. Yani esnafın da yine Terziler Odası'nda desteklenmesi gerekiyor. Yeni projelerin her zaman olması gerekiyor. Biz bunlara açığız zaten. Şehir olarak da açığız. İnşallah daha yenileri, daha güzelleri gelir. Bizler de katılım sağlarız. Ben tekstille uğraşıyorum. Butiğim var. Ondan dolayı buradayım. Yani yeniliklere ihtiyaç var. Şehir zaten yeniden yapılanıyor şu anda. Ondan dolayı da bu tür projeler her zaman desteklenmeli bence. Daha fazlası olmalı diye düşünüyorum.